Nani nani nani.
Oo, ayı dede esnemeye başladı. Bildiğiniz gibi bazı hayvanlar kış uykusuna yatar. Eğer hava -20 dereceye inerse ayı dede de bayılıp uzun bir uykuya geçecek. Bu yüzden de bütün herkes bir olup ayı dedeyi ısıtmaya uğraşıyor.
Hayır dede, hayır. Uyumak yok. Birol çabuk kahve takviyesi. Zekai sıcak su torbasını tazele hemen. Tutkal sen de kuluçkaya yat.
İç şunu dede, iç. Bu kadar soğuk hiç normal değil. Biri sanki dünyanın doğalgaz faturasını ödememiş gibi.
Evet sevgili seyirciler, sanki biri dünyanın doğal gaz faturasını ödememiş gibi.
Heh, bak ben demiştim.
Tüm dünya buz çağına geri döndü. Bitkiler ve hayvanlar donmaya başladı. Şimdi ise sıra insanlarda.
Aa, ne oldu? Yayın dondu galiba.
Ben dondum galiba.
Ne, sahi mi? Neresiymiş bu soğuk havanın çıkış noktası? Yakutsk mu?
Da.
Yakutsk neresi biliyor musunuz? İşte burası. Dünyanın en soğuk şehri.
Öyleyse hemen buraya gidip araştırma yapmalıyız.
Ben de kahramanlık yapabileceğim. Yaşasın. Hı? Hayır.
-20 derece olmuş. Ayı dede kış uykusuna geçti. Artık çok geç.
Öyleyse bu işi onsuz halletmeliyiz.
Hemen delikoptere öyleyse. Yakutsk'a gidiyoruz.
Gıt gıt gıdak.
Hop! Oraya oturamazsın.
Ama boş.
Bu iki koltuğa sadece resmi kahramanlar oturabilir. Yani Ayı dede ve ben. Ha bir de Tutkal.
Tutkal bile kahraman, öyle mi?
Bile mi? Bile mi? Tutkal lazer bombası saldırını yap.
Ay! Çok özür dilerim, yapma Tutkal.
Sen git arkadan özel ısı korumalı kostümlerimizi getir. Soğuğun kaynağına yaklaşıyoruz. Hadi marş marş.
Of! Heh, kostümler burada. Botlarımız nerede? Zekai! Botları koydun mu? Sen de tam dilini bozacak zamanı buldun.
Arkadaşım bot burada işte. Aa, sesim düzeldi.
Bot bu mu? Ayağımıza giyecek bot dedim. Deniz botu değil.
Bununla idare ediverin. Bunu bulamayanlar da var.
Ha, ne oluyor?
Ne? Ne oluyor?
Motorlar duruyor, eyvah! Dışarısı -80 derece olmuş.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Çok öpüyorum sizi. Arayı açmayalım. Hop. Bye.
Bizi de düşündüğün için sağ ol.
Helikopter düşüyor.
Kitapçıkta ne yazıyordu? Zor anlarda dikkatini topla. Dikkatini topla. Buldum. Atla şuna Birce.
Çinli filozof yapay zekayı der ki kardan adam olur ama sizden olmaz.
He? Aa, sinyal bu tepeyi gösteriyor. Hadi hemen gidelim ve neymiş bakalım. Pow pow! Oo, kar canavarı da var. Daha ne isteyebilirim? Ha, pow pow pow! Yep. Ay, biraz güçlüymüş ama olsun. Pow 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 pow!
Benim hiçbir gücüm yok. Kartopu atayım bari.
Pow pow pow! Pow! <laughs> Aferin stajyer. Takım oyununu becerdin. Zekai nerede?
Hı? Birce, senin kostümün delinmiş.
Çılgın aksiyon esnasında olmuş. Eğer şarjı biterse donarım. O zaman da ayrı bir macera. Pow pow pow!
Saçmalama, bu çok tehlikeli. Çabuk gidelim şu kaynağa.
Ay, soğuk girdi içeri. <laughs> Ürperdim.